Aracından inip okula doğru yürüyordu. Sınıf öğretmeni öğrencinin anne ve babasının saldırısına uğradı. Gerekçe ise çocuklarına derste kızmasıydı.
Bugüne kadar ben böyle bir şey yaşamadım. Zaten, zaten onun üzüntüsü var bende. Ya onlar benim evlatlarım ya.
Ferhat Pakdil, Kahramanmaraş Mimar Sinan İlkokulu'nda görev yapıyor. İki gün önce derste yaramazlık yapan bir öğrenciyi uyardı. Eve giden çocuk durumu ailesine anlattı. Bunun üzerine anne ve baba sabah okula giderek dışarıda öğretmeni beklemeye başladı. Ferhat Pakdil aracını park edip okula yöneldiği sırada ailenin saldırısına uğradı.
Beni bekliyorlarmış. Direkt üzerime saldırdılar. Şahısları ben tanımıyorum. Önce eşi tokat atmaya çalıştı, attı zannedersem. E, elinden tutayım derken eşi bu sırada devreye girdi. dört beş kez baş bölgeme yumruk attı. Ben sendeledim, yere düştüm.
elli dört yaşındaki eğitimci çevredekiler tarafından hastaneye kaldırıldı. Başından yaralanan ve bileği kırılan Pakdil on beş gün darp raporu aldı. Anne ve baba hakkında şikayetçi oldu.
Ya konuşarak bunu çözmek varken bu şiddet niyeydi ki? Ben bugün bakın öğrencilerimden uzak kaldım. Uzak kaldım ya, ben bugün yani imkanım olsa rapor almaya ben şu an ben dersime gideceğim.
Memur Sen ve Eğitim Bir Sen olayı kınayarak saldırganların gereken cezayı almalarını istedi.